Açıkçası videoya nasıl girsem bilemiyorum. Şu filmsiz günlerde canım çok sıkıldığı için izlemeyi unuttuğum veya kaçırdığım filmlere bakmak istedim. Ne gördüm dersiniz? Eskiden çok sevdiğim X-Men evrenine ait bir filmi izlememişim. Bu film tabii ki de şu çok ünlü New Mutants filmi.
New Mutants are dangerous.
Filmin varoluş hikayesini bilmeyenler ve neden hiç ses çıkarmadan öldüğünü merak edenlere hemen özet geçiyorum. Bu film aslında Deadpool gibi farklı bir şeyler denemek isteyen bir ekibin gerçekten de uğraştığı yeni bir X-Men yapımı olacaktı. Filmin konsepti hiç görmediğimiz bir tarzdaydı. Süper kahraman içeren bir korku filmi. Filme izin veren Fox, filmin çekimleri sırasında Disney ile anlaşmalara başlamıştı. Ayrıca birçok firmanın her şeye parmak soktuğunu da bilirsiniz. Fox bu sırada hem senaryoya parmak sokuyor hem de başka bir şirkete kendisini pazarlıyordu. Filmi heyecanla hazırlayan ekibe filmin değişmesini gerektiğini söyledikten sonra yeniden çekimler oldu. Fakat üstüne Disney Fox'u alınca bu film tekrar elden geçti. Derken zar zor gün yüzüne çıktı ama fragmanlardaki çoğu şeyin silinmesi bir yana filmin tamamen paramparça bir yapım olduğu çok belli olmuş. Film bu kızımızın kasabasının yok olmasıyla başlıyor. Daha sonra bir hastanede gözünü açıyor ve sadece bir doktorun olduğu bu hastanede 3-4 tane de başka çocuk da var. Bütçenin açıkçası oyuncu seçimi için yetersiz kaldığı bu filmde bu bir avuç insan hastanede belli bir süre geçirirken karakterleri yavaş yavaş tanıyoruz. Ama neredeyse hiçbiri ilgi çekici olmayan bu karakterler için yazılan diyaloglar zaten 13 yaşındaki birisi tarafından yazılmış gibi olduğundan bu kısımda bayılıp filmi kapatmak istiyorsunuz. Ben devam etmeyi tercih ettim. Karakterlerin gücünü görmek bir yana korku kısmını merak ettiğimden sürekli bir şey bekledim. Ancak korku öğeleri ufak tefek çocukça şeylerden öteye gidemiyor arkadaş. Karakterlerin hiçbiriyle bağ kuramadığınızdan onların başına gelen bazı olaylara da üzülemiyorsunuz. Sonuç olarak da ruhunu kaybetmiş bir filmden başka bir şey de görmemiş oluyorsunuz. Filmde karakterlerin aldıkları kararlar çok saçma geliyor. Misal bu ablamız 18 adamı tek tek öldürdüm diyor ve sürekli ukala davranıyor. Ancak hastanede tek bir personel bunları kapalı kapılar arkasında tutarken o kişiyi öldürüp kaçmayı denememesi insanın sinirini bozuyor. Bu tarz senaryo boşlukları filmden insanı koparıyor. Sıkılarak veya utanarak izlediğim bu filmi kesinlikle ve kesinlikle önermemekle beraber keşke unuttuğum ile kalsaydım diyorum. Umarız böyle güzel konseptler denenirken artık film ekiplerine karışılmaması gerektiğini şirketler anlar. Şimdilik bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.